Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metni. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve yatırımlar yatırım danışmanı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Şimdi önce bir haftalık mumumuza bakalım. Haftalık mumumuz çok da şey bir mum değil arkadaşlar. İç açıcı bir mum değil. Yani kararsız bir mum diyebiliriz. Günlük mumlar sıkıntılı. Yani iki gündür ciddi anlamda sıkıntılı mumlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz çok kadük mumlar. Yukarıda pin var dün. Bu çarşamba günkü mumumuz. Çarşamba günü aşağı doğru güzel ivmeli kırmızı bir mumdu ama dün yukarı çaba var, olmadı. Bugün de yukarı çaba var. Dün kırmızı, bugün yeşil ama ikisi de bana göre yatay arkadaşlar. Ben bunları yatay kabul ediyorum. İkisi de yatay mumlar. Çünkü yani renkleri yeşil ve kırmızı olsa da çok kadük mumlar. Buradan da net bir şekilde anlaşılıyor ki yukarı alamıyorlar arkadaşlar. Yani pinler yukarıda daha fazla günlükte. Şimdi arkadaşlar saatlik mumumuza gelelim. Saatlik mumumuzda hala bizim beklediğimiz orta uzun vade için mal almak için beklemeniz gereken rakam hala 5000. 5000 üzerine atamıyoruz. Burada ciddi bir enerji birikiyor. Ama endekste genel olarak son 3 gündür hacim yok. Yani kademeler benim izlediğim kadarıyla boş. En azından benim izlediğim tahtalarda boş. Dolayısıyla bu yapıyı bir türlü çalıştıramadılar. Yani bunu yukarı almış olsalar ya da hani benim birkaç gündür söylediğim şu bölgeye kadar bir salınım yapıp işte buradan dönmüş olsa o da onu da yapmıyorlar. E, bu araya sıkıştırdılar arkadaşlar. Bugünkü aralığımız kaç biliyor musunuz? 75 puana sıkıştırdılar. Yani çok dar bir aralığa sıkıştırdılar. Pazartesi yani önümüzdeki hafta nasıl bir yol izleyecek çok merak ediyorum. Bunu yukarı doğru değil de aşağı doğru da kırabilirler arkadaşlar. Yani burada kaldığı sürece yukarı alamazlarsa yani her yukarı aldıklarında bunu günlükte daha net görüyorsunuz. Bakın günlükte iki seferdir şu ve şu mumlar yukarıda pin bırakmış. Yukarı almaya çalışmışlar ama güçleri yetmemiş. Güçleri yetmemiş. Dolayısıyla bugün de yani yataya yakın bir kapanış. Çok ahım şahım değil. Kaçtı? 0. Evet, 0.24'lük bir kapanış. Çok bir şey değil arkadaşlar. Yani gün içerisinde en azından 4950'nin üstünde kalmış olsaydı ne yaptılar? Saat Genelde hareket 5, 5.30'dan sonra geliyor arkadaşlar. 17'den sonra. 17'den sonra tekrar verdiler. Gün boyu bu bölgede sıkıştırıp sonra yukarı alıp sonra tekrar aşağı doğru bastılar. Yani endeks biz 5000'in üzerine beklerken fark ettiyseniz 4950'nin üstüne de çıkamıyor iki gündür. Bakın şu rakamın üstüne atamıyoruz. Şu rakamın üstüne. Yani buranın üstüne atmış olsak buraya kadar en azından alabilirler ama bunu da yapamıyorlar. Mal almak için arkadaşlar orta uzun vade mal almak için kesinlikle bekleyin. Yani şu 5000'in üzerinde kapanış en az bir gün kapanış bekleyin en az. Biz biliyorsunuz şu yapıyı biz 4 saatlik bakıyorduk. Yani bizim şu yapımız biliyorsunuz 4 saatlik bir yapı. Yani şu anda hala bakın hala dönmüş değil yapı, hala al vermiş değil arkadaşlar. Üzerinde 4 saatlik kapanış yapmadığımız için şu rakamın üstünde. Yani bunu buralarda şu anda durumumuz bu. Bir daha deneyip alamazlarsa tak verebilirler. Böyle bir olasılık var. Yani yukarı alamazlarsa bunu, yani şu yapıyı aslında bizim hani beklediğimiz burada tobomuz oluştu. Sağımız da oluştu. Bunu hızlı bir şekilde 5000 üzerine alıp yukarı koparmaları gerekiyor. Eğer koparamazlarsa arkadaşlar yani 1, 2, 3. deneme gelecek. 3. denemede geçemezse yani 5000 üzerine atamazsa bu yapı çok büyük ihtimal aşağı gelecektir. Buradan tekrar red yerse bu sefer kesinlikle şu rakamın altına gelir. Onu net bir şekilde söylemiş olayım. Yani çok fazla bir zaman kalmadı. Burada ne kadar sıkıştırabilirler bilmiyorum. Çok fazla bir süremiz yok. Sadece şurada bir saatlikte bir şeye bakacağım. Yapı sat yapısı mı? Ona bakacağım. Evet arkadaşlar aslında şu yapı da hoş bir yapı değil. Onu söylemiş olayım. Yani şurası sat yapısıydı. Genel olarak bir sat yapısı şeklinde midir diye baktım. Hayır ama şuraya kadar gelmiş olsaydı evet şöyle arkadaşlar şöyle bir sat yapısı oluşabilirdi. Ama biz bunu yani şurası kurtarıyor arkadaşlar aslında. Yani şu rakam kurtarıyor ama yani şöyle bir sat yapısı değil. Şu dibi yani buradan olmuş olsaydı arkadaşlar bu bir sat yapısı derdik çok rahatlıkla ama şimdi diyemeyiz. Ama yapı gene de iyi bir yapı değil, onu söylemiş olayım. Yani şu dip şuraya kadar dip yapıp ondan sonra şu hareketleri yapsaydı bu kesinlikle sat yapısıydı. Ama şuradan döndüğü için bu sat yapısı değil. Onu söylemiş olayım. Ama genel itibariyle de sıkıntılı bir yapı. Yani bunu hiç hızlı bir şekilde 5000 üzerine almaları gerekiyor arkadaşlar. 5000 üzerine alamazlarsa son bir hakları var. Bu sefer de alamazlarsa ben artık 4700'ün altını bir daha yoklamalarını bekliyorum. Başka aktaracağımız çok fazla bir şey yok.
Buraya bu hafta boyunca sıkıştık. Çok dar, kadük. Haftalık mumumuzun büyüklüğüne bir bakalım. Ondan sonra konumuzu kapatalım. Evet, haftalık mumumuz, evet arkadaşlar. %2 ikilik bir yeşil mumumuz var ama bu kadar kırmızıdan sonra %2 çok da iyi bir tepki değil. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım.